Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball oynuyoruz. Bu arada Red Ball bayağı güzel bir şey. Yani ne bileyim, o kadar çok ünlendi ki öyle bir şey. Yani bu kadar e, şey şey ki anlayamıyorum ne kadar şey olduğunu. E, neyse. Devam edelim. Bosslar yeneceğiz. Her şeye yapacağız. Hadi bakalım. Bu arada bir tane başarım aldım mı bilmiyorum. Ee, kasıyor. Çok fazla kasıyor. Tablet neden bu kadar kasıyor? Yenilemiştim ben tabletimi ya. Ya da başka bir böyle hoppalama zıplamalar başladı işte okul, okullarda. Ay! Oraya düşmeseydim keşke. Hayır. Ben niye kendimi ki? Ben bir candayım şu an. Kurban. Öldüm ya. Hey, gelme gelme ha. Hayır beni. Hayır beni. Hayır beni. Hayır beni. Bam. Küçük şut. Oradan gelir. Bam. Bam. Zaten kafasından şöyle ya. Hadi. Bu hızlı hızlı geliyor o yüzden. Hayır. Orada bir şey yaptı. Oo, oo, oo. Şey şov. O kadar. Kafana bir tane vurdum. Perfect. Perfect. Hmm. Ve şimdi değil diyelim. Çünkü Google şey çıkartır. Kendi şeyimize. Ya otuzuncu leveli. Ya senin Neyse. kırk beşinci leveli yapacağız. Bu çok eğlenceli. E, ormanın derinliklerini oynamadım çünkü çünkü e, şey olduğu için bayağı sinir bozucu olduğu için ve ve çok sıkılıyorum. O map çok sıkıcı. Aa! Dikkatli olmalıyım. Tam buradan gelirse tam buradan gelmemiz lazım. Tam buradan gelmemiz lazım. Oldu. Ba! Tamam, ben burada duracağım. Hadi bakalım. Bak buraya gelecek. Üçüncü. Galiba buraya gelecek. Başka. Bilmiyorum. Hadi öyle. Ben buraya geçtim. Önden. Yuvarlana yuvarlana. Hayır. Çok çok şey. Hayır. Neyse. Ben ben birazcık Red Ball oynayayım dedim. Ee, bu tarz videoyu beğendiğiniz için ya da ya da dur bir dakika, bir tane daha mı oynasak bilmiyorum. Bir tane Tel Ali modunu oynayalım. Tel Ali. Bir e, bu altı ve sekiz yaş arası. Ben sekiz yaşında olduğum için oynuyorum. E, bazı şey soruları geldiği için o kadar da çok şey olmadığı için yani birisi yardım etmemesi gerekiyor. Ederse zaten kendinize ne yardım ediyor bu sorularda.
Aradığımız gizli kelime eski bir çocuk oyunu.
Bakalım neymiş. Hmm. G.
Maalesef değil.
Bakalım neymiş.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Mühendis. O zaman H.
Doğru.
Hmm, başka ne olabilir?
Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Mancınık.
Doğru.
Tamam.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Origami. Origami.
Doğru.
Hım. Hmm. Hım hım.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Zımba. Zımba.
Doğru.
Hım. Hımbık. Hımbık.
Bu sesli harf bu ipucunun sonunda.
Sallayacağım ben. Direkt yedi.
Maalesef değil.
Neymiş?
Bu sesli harf bu kelimenin sonlarında.
Kanı.
Doğru.
Hımbık. Hımbıktı galiba bu.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Hımbır mıydı? Yo. Hımbıl.
Doğru.
Hatırladım.
Çok çok iyi. Çok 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 iyi.
Yaşasın. Çok başarılısın.
Ee,
Aradığımız gizli kelime eski bir meslek.
tamam bunu da oynayalım. üç, sadece iki tane map'imiz kaldı. Hadi bakalım neymiş?
Maalesef değil.
Neymiş?
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Tornavida.
Doğru.
D o zaman. Dınk.
Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Ee, bu neydi lan? Titanic miydi bu?
Maalesef değil. Bu sesli harf bu kelimenin ortalarında.
Ya ne alaka?
Maalesef değil.
Ben P'ye bastım ya. Üf.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Ama en azından abajur. Jur. Abajur.
Doğru.
Bakalım neymiş?
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Tesbih.
Doğru.
De. Dabbe. Dabbe.
Bu sesli harf bu ipucunun başında. Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun başında.
Demba.
Doğru.
Bu ne dıma?
Yaşasın. Çok başarılısın.
Çok iyi. Çok iyi. Çok çok iyi.
Aradığımız gizli kelime tarihi bir mekan.
Hı hı, hı hı, hı hı. Ne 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 ne.
Maalesef değil.
Neye basacaktım?
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Dedektif.
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında. Doğru.
Heh tamam. Kafiye.
Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Kafiye değil de hafiye, anladınız. Şnorkel. Ama şnorkel şey, anladınız. E o zaman.
Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Yeşil, yeşil. Dur bir dakika.
Doğru.
Yeşil, yeşil burası.
Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Şuradaki basamak yeşil.
Doğru.
Yeşil, yeşil.
Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda.
Hadi bakalım yeşil.
Doğru.
Doğru söylüyormuş gerçek.
Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda.
Pasaport.
Doğru.
Hmm.
Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Flüt. Flüt.
Doğru.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Ee, sol anahtarı bu. Biliyorsanız. O yüzden o.
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında. Doğru.
Yeşil Türk. Yeşil Türkü.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Ben ne diyorum ya şu an? Yeşil Türk.
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında.
Ne?
Maalesef değil.
Aa, türbe. Yeşil türbe.
Bu sesli harf bu ipucunun sonunda.
İşte ben bunu diyordum. Yeşil türbe.
Doğru.
Adamız, adamız.
Yaşasın. Çok başarılısın.
Görüşürüz ve bay bay.
Aradığımız